Alevi Bektaşi Cemevi Daire Başkanlığı'ndan uzman arkadaş derneğimizi ziyaret etti. E, ziyaretin sebebi dernek faaliyetiyle ilgili bilgi almak, cemevi dedesini öğrenmek, e, yıl içerisinde yapılmak istenen faaliyetler ve yapılan cem sayısı. İstenilen bilgi bu. Bölgeye ayırmışlar, her bir bölgeye kendini uzman olarak tarif eden kişiler ki bu halk gözünde uzmanlık biraz daha anlam ifade ettiği için kanımca bu biraz daha bilinçli seçilen bir isim. E kendini tanıştırdı. İşte derneğiyle ilgili bilgi almaya geldim. E, biz e, işte Alevi Bektaşi Cemevi Daire Başkanlığı kurulduğundan beri biz karşıyız. Daha önce ilçe kaymakamlığı da bizi aramıştı. Elektrik, su, işte ücretli kişi dede memur tayin edebiliriz. Bunları biz karşılayacağız diye biz bunları hepsini reddetmiştik. Kabul etmediğimizi söylemiştik. Hatta yazı vermiştik. Daha sonra bizimle irtibata geçilmedi. Şimdi ise yeniden bölgeler üzerinde uzman tayin etmişler. Tüm Alevi kurumlarını ziyaret ederek kendine bir potansiyel elde etme amacı taşıyan bir çalışma aslında bu. Bize işte dede, cem sayısı ve buraya faaliyetle ilgili bilgi isteyince ben kendisine şunu söyledim. Biz böyle bir kurumu tanımıyoruz. Alevilik bir rıza yoludur. Rıza dışı yapılan hiçbir şey bizim nazarımızda karşılığı yoktur. Size vereceğim bilginin de hiçbir anlamı yok çünkü biz sizi tanımıyoruz. Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı kurulunca hiçbir Alevi kurumuna danışılmadığı için böyle bir kurumu da biz tanımıyoruz. Bu anlamıyla kendisinin de bir Alevi olduğunu, Hubyar Sultan'a bağlı olduğunu söyledim. Ben de ona şeyi söyledim. Asıl can yakıcı olan da budur. İçimizden sizin gibi birilerinin çıkıp işte güya yola hizmet ediyoruz diye bu isimlerle karşımıza çıkmamız. Ama siz bile uzmanım diyorsunuz ama bu yolun hangi eğitimini aldınız, hangi aşamadan geçtiğini belli değil. Dolayısıyla da bilgi almaktan vazgeçti. Sadece işte biz bunları sorurken cemevinin ihtiyaçları, işte ne ihtiyacı varsa bununla ilgili bilgi alıp size yardımcı olmak için ben görevlendirdim. Ben daha kendisine teşekkür ettim. Bu konuda biz e, Alevi Bektaşi Cemevi Daire Başkanlığı ile herhangi bir ilişkimiz olmayacağını kendisine izah ettim. Olay bu. Şimdi yüzyıllardan beri bir asimilasyon çalışması var. Bunu kabul etmek lazım. Yani gerek devlet eliyle gerekse içimizde bulunan e, canlarla. Şimdi as- ben karşı tarafın asimilasyon çalışmasını anlarım ve makul bulurum. Asıl biz kendi içimizdeki asimilasyonu nasıl bitireceğiz? Şimdi evet, kurumların fe-, bireysel açıklamaları, mitingleri e, oluyor. Bu belki bir aşamada tepki Verip ama sonrası peşini getirmemek. Şimdi işte bölgesel mitinglerin yapılması. Bu sonuç alıcı olan bir şey değil. Sadece toplumları, duyarlılığı olanları bir alana toplayıp milletin gazını bir nevi almak, daha sonra kenara çekilip beklemek. Asıl burada sürekli eylemleri yapmak, içimizdeki asimilasyona son vermek. Bugün Alevi Bektaşi Federasyonu'na bağlı birçok kurumda asimilasyon çalışması yapılıyor. Biz kendi içimizdeki asimilasyona dur demezsek dışarıdaki asimilasyona zaten hiçbir şey yapamayız. O kendi görevini yapıyor. Bugün birçok Alevi kurumu İslami söylemlerle e, cemleri yapıyor. Kur'an'la ilgili ayetlerde örnekler veriyor. Oysa bugün baktığımızda Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal Musa ya da bu yolun e, ulular hiçbiri İslam'la ilgili söylem kullanmamıştır. E şimdi bunlar var iken Alevi kurum başkanların sırf yönetimde kalma uğruna gerçekleri gizlemeleri en yakıcı olan tarafı da budur. Biz başta kendi içimizdekilerini ne dur diyeceğiz ki ondan sonra karşı asimilasyona karşı duralım. Biz bunu durduramazsak biz başarılı olamayız. Birçok cemevinde İslami tabelalar var, İslami yazılar var, görseller yine böyle. Yani şimdi hak evren insan anlayışını bir kenara bırakıp şimdi İslami terimlerle biz sürdürüyoruz ve asimilasyon ediliyoruz diye de tepki veriyoruz. Şimdi asimilasyona karşı duranların basındaki yazılarına bakıyorum. Asimilasyonu kendisi yapıyor. Ama öbür tarafta da devlet bize yok ediyor. Bence asıl sorun içimizde yeni bir yapılanmanın gelişmesi. Biz bunu yapamazsak var olan asimilasyonun önünde engel olamayız. Gençlik bugün cemevlerine gelmiyor. Var olan Türkiye'deki Alevi gençleri şu anda birçok kurum başkanından daha ileri düşünüyor. Yani bugün yönetimlere baktığımızda sosyolojik olarak toplumun ruh halini, geleceğini araştıracak, sorgulayacak yönetim kadrolarımız yok. Çünkü geliyor, biz hala ona hurafeler anlatıyoruz. Biz bundan vazgeçmezsek, gençliği kendi alanımızda örgütleyemezsek Aleviliğin asimilasyonunu durduramayız. Ben ilk başta kendimizi sorgulayarak kendi iç yapımızı yeniden örgütlersek asimilasyon o zaman durabilir. Olay şu, şimdi e, devlet nazarına bir memur geldiğinde toplumun şu algısı var. Devletten gelmiştir. İşte bu, ben buna gerçekleri söylemeyeyim ama kırılmasın, incinmesin ama işte bu süreci geçiştirelim. Oysa öyle değil. Aleviliğin hakikati neyse onu söylemek lazım. Bu bizim görevimiz, bu bizim sorumluluğumuz. Bundan kaçamayız. Yolu bugünlere getirenlere de biz zulmetmiş olacağız. Şimdi bu yolda pir, rayber, mürşit vardır. Hiçbiri de maaş almadı ve tüm canı pahasına bu yolu buraya kadar getirdiler. Bundan sonra bize düşen görev devletin maaşlı elemanları değil, Tamam mı? Kendi içinde rızalık üzerine kurulan anlayışla biz devam etmeliyiz. Maaşı devlet verirse yarın öbür gün de fetvayı yazar. Bugün Diyanet'in fetvalarından karşı çıkıyorsak bizim fetvalar da çıkacaktır. O zaman ne yapacağız? Şimdi yazıp verecekler. O zaman işveren ve işçi, emekçi durumu ortaya çıkacak. Maaşı ben veriyorsam benim söylediklerimi söyleyecektir. O zaman yol diye bir şey kalır mı kalmaz mı sorgulamak lazım. Benim kurum başkanlarına e, tek bir mesajım var. Dönüp halkı örgütlemektir. Merkezlerden çıkmaktır. Biz Aleviliği sadece ofisler üzerinden şekillendirirsek, şimdi bu bir makam ilişkisi doğuyor ve oysa öyle değil. Alevilik kendini yeniden örgütleyen bir anlayış. Biz yeniden halkla buluşmayı sağlarsak bireysel menfaatimiz için değil, bir, bugün bunu biliyoruz. Birçok kurum başkanı çocuğunu ya da damadını ya da etrafını bir yerlere yerleştirmek için o kurumlar işgal edilmiş. Buradan çıkıp yolun hakikatini söyleyerek, gerçeği topluma anlatarak toplumu örgütlemektir. Bugün biz Alevi Bektaşi Federasyonu'na başvurduk. Derneklerin kendi arasındaki işte dengeden dolayı biz alınmadık. Bu bile aslında durumun bir vahametini gösteriyor. Kimse aman olmasın işte biz bize yeteriz. Hayır değil. Alevi Bektaşi Federasyonu bugün tüm dernekleri kendi bünyesinde toparlayarak merkezi düzeyde yapacağım mitingler değil, her ilde, Alevilerin yoğun olduğu her ilde mitingler yaparsak bu sonuç alıcı olur. Yoksa öbür türlü sonuç alıcı bir şey ortaya çıkmayacaktır ve sonuçta alınmayacaktır. Ben bu mesajı veriyorum. Gençliği örgütlemek. Şimdi bir de birçok kurum evet merkezi düzeyde bir genel merkeze bağlı ama derneklerini denetleyemiyor. Yani bir derneğinde asimilasyon çalışması yapılıyor, ona ses çıkarmıyor. Çünkü başkanlığı sürdürmek istiyor. Şimdi biz bunları görüyoruz, yaşıyoruz. Zaman zaman basına da yansıyor. Bunlardan vazgeçmek lazım. Şimdi yolu yaşatmak mı, koltuğu yaşatmak mı? Bence yolu yaşatmak için biz hakikati söylemek zorundayız. Biz çok açık söylüyorum, toplumun tüm e, hani denge denge dedikleri şey var. Biz birçok son e, yapılan son cemlerde Maraş cemi yaptıksa e, dedenin bulunduğu alana biz Maraş'la ilgili e, görsel e, astık. Hızır Cemi ile ilgili Hızır görselini astık. Şimdi imamcılık değil Alevilik sadece. Evet, tüm semavi dinlerden aldıkları var mıdır? Vardır, bunu kabul ediyorum ama semavi dinler öncesini de düşünerek yolu yaşatmalıyız, geleceği kurabiliriz. Öbür türlü yoksa başarılı olamayız.